Hiç bedeninle bir bütün haline geldiğin, dokunduğun her şeyin ruhunda titreştiği o kutsal anı yaşadın mı? Belki bir bakışta, belki bir dokunuşta. O an zamanın donduğu, zihnin sustuğu, sadece enerjinin konuştuğu bir andı. İşte bu video tam da o anda neler olduğunu, neden olduğunu ve bu anları nasıl yaratabileceğini anlaman için var. Kutsal cinsellik, sıradan arzuların çok ötesinde bir kapıdır. Bedenin diliyle ruhun konuştuğu, enerjiyle sevginin bir araya geldiği yerdir. Ve belki de farkında bile olmadan sen bu kapının eşiğindesin. Cinsellik yıllardır ya bastırıldı ya da yüzeyselleştirildi. Ya utançla örüldü ya da hazla kirletildi. Oysa doğası çok başka bir yerde saklı. Bu videoda cinselliğin sadece fiziksel bir birleşme değil, iki ruhun birbirine enerjiyle dokunması olduğunu göreceksin. Çünkü beden sadece bir araç. Onunla duyduğumuz her his, içimizdeki enerjinin bir yansıması. Ve doğru farkındalıkla cinsellik bir şifa alanına dönüşebilir. Ruhunu ve karşındaki ruhu uyandıran, derin bağlar kuran bir deneyim olabilir. Sadece bedenin değil, kalbin ve sezgilerin de buna katıldığında. Kutsal cinsellik, tantra öğretilerinde ve şamanik geleneklerde binlerce yıldır var. Bu öğretiler bize şunu söylüyor. Gerçek birleşme, iki insanın bir araya gelmesi değil, iki enerjinin birbirine akmasıdır. Ve bu akışta zaman yoktur. Sadece hissediş vardır. Bazen göz göze gelirsin, nefesin aynı ritimde akar, ellerin birbirine dokunmadan bile bir titreşim yayılır aranıza. O an bir şey olur, tanımlayamadığın ama hissettiğin bir şey. İşte orası kutsal alan, ruhunun dans etmeye başladığı yer. Bu deneyimi yaşamak için ilk adım kendi bedenini tanımaktır. Onu bir araç olarak değil, bir tapınak olarak görmek. Yargılamadan, bastırmadan, utanmadan. Her bir hücreni hissettiğinde kendi enerjinle buluşmaya başlarsın. Bu buluşma içsel bir hazırlıktır. Çünkü kutsal bir birleşme ancak içsel bir açıklıkla mümkündür. Kalbin açık olmalı. Sevgiyi almaya ve vermeye hazır olmalısın. Ve bu sadece bir ilişki içinde değil, kendi başına da mümkündür. Meditatif bir dokunuş, bilinçli bir nefes, farkındalıkla yapılan bir temas, hepsi seni kendi bedeninle barıştırır. Birlikte olduğun kişinin de bu farkındalıkla sana yaklaşması gerek. Bedenini tüketmek için değil, onurlandırmak için dokunmalı sana. Seni açmak için değil, birlikte açılmak için gelmeli yanına. Çünkü kutsal cinsellik bir kişinin diğerine verdiği bir şey değil, iki ruhun birlikte yükseldiği bir alan. Burada haz sadece bedensel değil, ruhsal bir doyumdur. Ve bu doyum seni dönüştürür. İçindeki eski kalıpları eritir. Kendinle ve evrenle daha derin bir bağ kurmanı sağlar.
Cinselliğe bakış açını değiştirdiğinde ilişkilerinde dönüşür. Artık aradığın şey sadece fiziksel uyum değil, enerji uyumudur. Ve bu uyum bir kere bulunduğunda onu asla unutamazsın. Çünkü o temas seni öz benliğine yaklaştırır. Kutsal bir aynaya bakar gibi. Kendini tüm saflığınla görürsün. Tüm çıplaklığınla, tüm ışığınla. Ve işte o zaman cinsellik artık bir eylem değil, bir dua olur. Şimdi bu farkındalıkla devam edelim. Enerjinin nasıl uyandığını, nasıl yönlendirileceğini, hangi nefes ve odak teknikleriyle bu birliği derinleştirebileceğini keşfetmeye başlıyoruz. Enerjisel birlik sadece duygusal ya da fiziksel uyumla gerçekleşmez. Gerçek bir enerji birliği için hem senin hem de partnerinin kendi içsel enerjilerini tanıması, uyandırması ve bilinçli şekilde yönlendirmesi gerekir. Bu içsel bir hazırlık sürecidir ve bu süreç dokunuştan önce başlar. Her şey niyetle başlar. Sen kiminle, nasıl bir bağ kurmak istiyorsun? Sadece yakınlık mı arıyorsun yoksa ruhunu yüceltecek bir karşılaşmaya mı niyet ediyorsun? Cinsellik bir enerji değiş tokuşudur. Bu yüzden biriyle birlikte olduğunda sadece bedenlerini değil, bilinçlerini ve duygularını da birbirine geçirirsin. Eğer karşındaki insan öfke, korku, suçluluk gibi düşük frekanslar taşıyorsa bu sana da akar. İşte bu yüzden spiritüel cinsellikte temizlik çok önemlidir. Sadece fiziksel temizlik değil, enerjisel temizlik de. Kendini hazırlamak, zihnini arındırmak ve kalbini açmak bu deneyimi şifaya dönüştürmenin temelidir. Bedenin 7 enerji merkezi yani çakraların bu deneyimde çok önemli roller üstlenir. Alt çakralar kök, sakral ve solar plexus, fiziksel haz, güvenlik ve arzuyla ilgilidir. Üst çakralar kalp, boğaz, üçüncü göz ve taç ise sevgiyi, iletişimi, sezgiyi ve ilahi bağlantıyı temsil eder. Kutsal cinsellikte amaç enerjiyi sadece alt çakralarda tüketmek değil, onu yukarıya, kalbe ve zihne doğru taşımaktır. Bu da ancak bilinçli bir nefes ve odaklanmayla mümkündür. İşte tantrik öğretiler burada devreye girer. Nefesin ritmiyle enerjinin akışını yönlendirebilirsin. Birliktelik sırasında nefesinizi senkronize etmek sadece fiziksel değil, ruhsal bir bağ kurmanızı sağlar. Göz teması kurmak, dokunmadan önce bile bir titreşim yaratır aranızda.
Ellerinizin avuç içlerini kalbinize koyarak karşılıklı olarak kalp merkezinden enerji akışı başlatabilirsiniz. Bu bir ritüeldir. Birbirine sadece dokunmak değil, birbirinin varlığına şahit olmaktır. Bazen bu deneyim sırasında ağlamalar, titremeler, hatta vizyonlar gelebilir. Bu normaldir. Çünkü bastırılmış enerjiler, korkular ya da geçmişten gelen kalıplar bu alan açıldığında yüzeye çıkar. Kutsal cinsellik sadece bir zevk değil, aynı zamanda bir dönüşüm alanıdır. Ve bu dönüşüm sadece iki kişinin değil, evrensel enerjinin de katıldığı bir birleşmeyle olur. Bu yüzden bu alanı sıradanlaştırma. Bunu sadece birlikte olmak olarak değil, bir ritüel olarak yaşa. Her temasın, her bakışın, her nefesin içinde bir bilinç taşı. Kendine ve karşındakine seni görüyorum deme cesaretin olsun. İşte o zaman bedenleriniz birleşirken ruhlarınız birlikte dans eder. Ve bu dans seni yalnızca karşındakiyle değil, evrenle de bütünleştirir. Bu birlikteliğin bir diğer boyutu daha var ki genellikle gözden kaçar. Teslimiyet. Gerçek bir spiritüel birleşmede kontrol etme arzusu değil, teslimiyet ön plandadır. Bu teslimiyet, karşısındakine boyun eğmek anlamında değildir. Evrene, sürece ve ortaya çıkan duyguya kendini bırakmaktır. Zihin sessizleştiğinde bedenin dili konuşmaya başlar. Ve işte o an kutsal cinsellik artık bir eylem değil, bir ibadet haline gelir. Bu tür bir birleşmeden sonra hissettiğin şey sadece rahatlama değil, bir hafifleme, bir genişleme olur. Sanki bedenin sınırları ortadan kalkar. Sadece enerji kalır geriye. O an artık sadece bir çift değilsinizdir. Evrenin içinde eriyen, birbirine karışan iki bilinç. Ve bu bilinç birbirini yükseltir. Kutsal cinsellik seni sadece karşındakiyle bütünleştirmez. Aynı zamanda kendi özünle, yüksek benliğinle, ilahi olanla yeniden buluşturur. Bunun sürekliliği için iki şey çok önemlidir. Farkındalık ve niyet. Bu enerjiyi korumak, onu sadece özel anlara değil, tüm yaşamına yaymak mümkündür. Partnerinle birlikte yürürken, konuşurken, birlikte yemek yerken bile bu bilinçli enerji akışını sürdürebilirsiniz. Kutsal cinsellik sadece bir gecelik bir ritüel değil, bir yaşam pratiğidir. Çünkü bu birleşme sadece yatakta değil, göz göze geldiğinizde, birlikte meditasyon yaptığınızda ya da sadece sessizce birbirinizin varlığını hissettiğinizde de yaşanır.
Bu yolculukta zamanla şunu fark etmeye başlarsın. Aradığın haz dışarıdan gelmiyor. O haz zaten senin içinde vardı. Sadece bu enerji birlikteliği onun kapılarını araladı. Karşındaki kişi seni tamamlamaz ama içindeki bütünlüğü sana hatırlatır. Ve bu hatırlayış en kutsal buluşmadır. Eğer bu deneyime kalbinle niyet ediyorsan, sadece partnerinle değil, tüm yaşamla daha derin bir bağ kurmaya başlarsın. Yalnızca aşkı değil, her varlığı daha yüksek bir frekansta algılarsın. Çünkü artık bir eylem değil, bir titreşim haline gelmiştir bu deneyim. Ve o titreşim senin her hücrende yankılanır. Eğer bu yolculuk sana ilham verdiyse ve ruhunun daha da derinlerine inmeyi arzuluyorsan, bu kanalda birlikte çıkacağımız daha nice keşif var. Çünkü bu sadece bir video değil, seninle birlikte çıktığımız dönüşüm yolculuğunun bir parçası. Ruhunu hatırlamak, enerjini uyandırmak ve içindeki bilgeliği açığa çıkarmak için buradayız. Abone ol. Bu yolculukta birbirimizi kaybetmeyelim. Çünkü sen hazırsan biz birlikte çok daha derinlere dalabiliriz.